Subscribe for more content.
Evet. Günaydın arkadaşlar. İkinci günden, dağlardan herkese selamlar. Çadırları toparladık. Ben biraz e, video çekmek için erkenden geldim. Her şeyim hazır. Arkadaşlar hazırlanıyor. Arkamda harika bir manzara görüyorsunuz. Direkt bu dağa bakan bir yamaca çadırı kurduk. E, orada uyandık yine. Keyifli bir gün bizimle olsun. Burada Kafe Exo Likya'ya yakın bir yerde kaldık. Sahibi burada değil ama el işçiliği iyiymiş. Adamın bakın öyle bir yer yapmış. Saat dokuz buçuk gibi hareket ettik. Hava oldukça güzel. Güneş henüz çıkmadı. Gerçi çıktı da bulutlu hava. Burada zeytinlikler var. Birkaç ev var. Burası Göynük Yaylası. Bu rotada yürüyorsanız en keyiflisi her yerde su var. Diğer rotalar gibi kurak değil. Bu arada geride Göynük Yaylası burası demiştim. Göynük Yaylası bir tık daha ileride. Biz işletmeden dümdüz toprak yoldan devam ettik. Bakın böyle bir noktaya çıkıyorsunuz. Burada bir köprü var. Ama şurada doğa camping. Benim video çektiğim işletmenin hemen ilerisinde. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Bungalovları da var. Bakalım Göynük Yaylası nasıl? Yine çöp içinde buralar ya. Kaç tane turist geçiyor buradan. Yazık.
Göynük yaylası burası. Şurada sol yukarıda da Ovacık yaylası var. Biz buradan Gedelme'ye doğru gidiyoruz. Gedelme'den sonra da Yayla Kuzdere. Bakalım Yayla Kuzdere'de konumda devasa bir ağaç gözüküyor. Yürüyüşe devam ediyoruz. Öndeyim bu sefer. Sürekli geriden gitmek olmaz. Teşekkürler kuş. Teşekkürler. Şunlar da bakın maratondan kalma. Onları da takip edebilirsiniz. Tabi doğada çözünen malzeme kullanıyorlar. Zamanla gidiyor. Bakın ne kadar güzel eski bir köy evi. Sütleğenler. Hmm, bura yanmış gibi duruyor. Evet. Yanmış, sonra da O G M girmiş buraya, arazi düzenlemiş. Belli yani. Bakın Gedelme on iki kilometre yazıyor. Göynük'ten geliyoruz. on üç yürümüşüz şu ana kadar. Herhalde bir on ikide de kamp yaptık. Tabelanın yönü yanlış. Ben yine buraya atlardım ya. Böyle devam. Dereleri geçtikten sonra böyle bir patikaya geliyorsunuz. Yine acayip yer yer yosunlu orman. Sarmaşık. Yine çıkış bir iki yüz metre kadar çıkacağız. Yanda bir dere akıyor ama suyu çok az. Bu rotada beni en mutlu eden şey su. Karşıda biri yürüyor. Bizimkiler sağa saptı.
Evet, iniş başladı. Ve beş yüz metre kadar aşağı ineceğiz. Sonraki çıkışı tahmin etmek istemiyorum. Evet, bu tarz inişler yıpratıcı ve tehlikeli. Şu ince taşlar en kaygan yerler çünkü zemin stabil değil ama manzara muhteşem. Gedelme'ye inmek üzereyiz. Burası da güzel bir yer. Dağların ortasında bir ova. Kalesi varmış. Bizans dönemine tarihli. Milattan sonra bin yüzlerde yapılmış. Mağarası varmış. Tabii bunlara gider miyiz bilmiyorum. Yani bireysel olsam giderdim. Ama bunlara bağlı olduğum için. Burası cami. Cami, burada da tuvalet yapmışlar. Bakın. Ama yani tuvalet eğitimi mi vermeliler insanlara? Yani bu nedir? Bu nedir ya? Yazık gerçekten. Tiksiniyorum bazen. Ufak bir mola verdik kalenin yakınlarında. Ben de bir kaleye yürüyeyim istedim. Bunlar dinleniyor. Gözlüğümü unuttum. Olsun. dört yüz yazmışlar ama kale de burada. Uf, az bir sinekti ya. Hemen arkamda. Kalenin duvarları, surlar. Çok ot var ya, hiçbir şey gözükmüyor.
Şu. Şuradan indik. Burada görecek başka bir şey yok. Döneyim.
Sufriendo del amor.
Lan memlekette bile Türk görmüyorum anasını satayım. Adamlar dağın başında Rus plakalı araba var. Allah Allah.
Малыш. Иди нахуй. И съебалась. Ты шо? Кепс.
Ruslar e, hayvanları çağırmak için kıs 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 diyorlar bu arada. Bilmiyorlar ki bizde kıs kıs saldırmak demek. Muhteşem bir yere geldik. Tahtalı Dağı'nın yamaçları. Evet, şu ana kadar ikinci gün ama rotanın en güzel yeri diyebilirim. Tabi birazdan yukarı tırmanacağız. Coğrafya muhteşem. Acaba bulutların üstüne çıkacağız mı veya bulutlar çökecek mi? Çünkü önümüze doğru hafiften çökmeye başladı. Evet, o bulutların içine girdik. Ben yağmur yağıyor hatta. Herkes yağmurluklarını giydi. Bu yol burada bitmiş. Niye bitmiş? Bakın. Elena.
Tam biri motorla geçmiş. Cross motorla. Yayla Kuzdere'ye dört kilometre kaldı. dört kilometrede bir nokta bulup çadır kurmayı düşünüyoruz. Ne haber? Bunlar da yürüyüşe çıkmış. Çok tatlılar. Selam. Selamünaleyküm. Abi maşallah. Kaç yaşında? beş maşallah ya. Çok güzelmiş. Evet, Yayla Kuzdere'de böyle bir kampinge geldik. İsmi neydi ya? Türker'di herhalde. Aynen, Türker Camping. İşte duş falan alacağız, o yüzden burayı tercih ettik. Sıcak duşa ihtiyacımız var. Islandık biraz da. Eşyaları da bir yıkamamız lazım.
Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi Ventura están en tu poder.
Evet arkadaşlar, artık yatışa geçiyorum. Zor bir gündü ama yarının daha da zor olacak. Çünkü yaklaşık bin beş yüz metre irtifa kazanacağız. Ee, çiğ düşmüş durumda çadırların üstüne ve aynı zamanda bütün eşyalar ıslak, dışarı bıraktığımız restoran kısmında soba başında oturuyorduk. Her şey yeniden ıslanmış. Onları kısmen parça parça yukarı taşıdım. Restoran kısmında sobaya koydum. Sobanın yanına koydum. Bakalım sabaha kadar kururlar. Sabah altıda kalkıp yedide hareket edeceğiz buradan. Yarınki irtifa kazancımız yaklaşık bin beş yüz metre. Bu günü de böyle kapatayım. Yarın görüşmek üzere.
Subscribe for more content.